Yani bir tek şey var ya. Bence Miss Fortune'u çekelim. Aldık aldık Miss Fortune'u aldık. Nami M F'in trade'leri evet çok güzel olacak Kai'Sa'ya karşı lane'de. Bayağı tatlı olacak hem de. Ama böyle bir mid game'e doğru jungle camp'lerini aldıktan sonra sıkıntı yaşayacağım bot lane'de. Wardlamamız gerekecek.
Do it.
Tamam, Ellipse Collector'ı alacağız.
About this.
Çok seviyorum şöyle trade'leri ya.
Handle me?
Bir level'da iki level'da basic attack trade'lerini. Buraya bir pushlayalım.
Not a problem.
Biz de potumuzu basalım.
No play? Don't get
Bir heal'im var mı ya Nami bana?
side.
Bu ne biçim flash ya Bard? Bard'ın flash'a bak. Q'yu bir tık daha erken alsaydım bende kalmıştı bu arada kill, biliyor musunuz? Ya şurayı bir pushlayıp çıkamıyor muyuz? Güzel. Tamam. bin yüz yapamadık ama olsun. Güzel gene de not bad.
Sail.
Bir tane daha Longsword'u bekleyeceğim. Ulan manamızı doldurmadık. yüz mana eksik ama olsun. Bu adam halen base atmamış bu arada. Şu adamı punishlememiz yok mu? Hmm. Yokmuş. Bizim jungle'lar. Geldim bro. Girmeyelim. Base attı bu arada Kai'Sa hızlıdan. Pushlasaydık keşke burayı en azından. Drake aldı jungle. Hmm, Kai'Sa flash atmamış. Bizim şey base atmamış. Bizim flash'ımız yok.
Tankta tank tankta. Güzel, helal lan. Soundtrack'i ben bir açayım. Soundtrack'i açalım bir. As. Ah be, Jarvan çimdeymiş oğlum ya. Bir tane daha alalım lan şundan. Laning güzel geçiyor ama bizim için ya. Baya güzel geçiyor hatta. Kek. Flash'ı. Oğlum ben harbiden iyiyim herhalde ya. Var mı bir tane daha platimiz? Yalandan. Güzel. Tilt olup kuleye öleceğim sandım. <laughs> Bu çar valla gösteri dışında hiçbir şekilde ilgimi çek. Ulan chat'ine. Chat'e bakıyorduk. Helal lan. Güzel ulti. Çıkalım çıkalım gel. Gel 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 gel. Oynar mıyız lan? iki vs bir sıfır mana. Ne diyorsunuz? Dodge'laya dodge'laya bir Kai'Sa W'sunu dodge'lasak. Bard Q'sunu dodge'lasak. Heal'imiz geliyor üç saniye. Ne diyorsunuz?
Ya çakıyla aslan mı öldürdün?
Yok gibi burada. Dodge. Neyin dodge'u ki?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun? Çok garip hareketlerim var.
Atamadık dodge'u. Kai'Sa'nın ultisi gelmemiştir daha. Öldüler bu arada ya. Öldünüz öldünüz. Ben çıkarım ki. Ben senin gibi salak mıyım geri dönüp vuracağım Kai'Sa? Mal mıyım ben senin gibi? Gelme Jarvan, atma R'yi. Atma R'yi Jarvan. W geldi. Ha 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 ha. Var mı E Q Jarvan? Var mı? Yok.
Ya buraya bir push daha Bard mard gelecek şimdi. Base atalım. Uzatmayalım fazla. Ne bu ne lan? Oradan bir iki kill verdik mi? Ver. Oo, vermedik mi bir de? Yürüyorum, ultim var bu arada. Ultim var. Baitlesene bana doğru. Lütfen baitle bana doğru. Lütfen baitle lan. Baitleyemez ki adam, tükürseler ölecek. Ultisi var mı acaba bunun ya? Jarvan. Ha, buradaymışsın Jarvan. Ben de seni arıyordum Jarvan. Ben de seni arıyordum Jarvan. Stopwatch bastı bu arada. Kaçtın mı oradan? Bota? Base atmam lazım ya. Şu anda aynen ölürüm şu an. Acilen base atmam lazım. M F oynuyorsun kanka. M F benim oyuna başladığım ilk şampiyon bu arada. M F oynarım kanka. Bayağı oynadım M F'e. Yeni böyle çok hevesliydim bir de. Oyunlar falan böyle trolleniyor. İnsanlar s- falan böyle. Biraz daha toplansın yeni sezon olayı. Kasacağım. Kek. Kek. <laughs> E-sporcuyken günde on saat falan mı oynuyordun? Ne onu oğlum? Saati maati yoktu ki senin hayatın şeyde. Saatin maatin yok oğlum senin. Ne saati? Saat mi sayacaksın oyun oynarken? Sabah bir başlıyorsun işte diğer gün geceye kadar falan işte ne zaman uykun gelirse. Uyuyorsun kalkıyorsun gene oyun. Jarvan, Jarvan orada. Bana gelirse.
Yardım yardım alo. Q atacak. Q aman dodge'lamam. Nereye gidiyorsun oğlum burada? Gitmiş barda öldürmeye çalışıyor adam. Gelsene Jarvan'a vursana ya. Fuck. Var mı başka önemli? Botu bitirelim artık ya. Yeni support hero'sunu beğendin mi? Fena değil gibi sanki. Sejuani'ye benzeyen bir supportumuz var. Yok. Oğlum çok vurmuyor mu bu arada M F ya? Aşırı vurmuyor mu M F ya? Öndeyken falan böyle bir. Tek atıyor direkt. Collector alıyorduk biz buna bir de. Item alamıyoruz. Atmayalım base'i. Topta bir fight olacak gibi. Topun arkasına gideyim bir. Orada bir fight olacak. Ultimiz de var. Takıma yardım ederiz. Maymun savaşları olmayacak gibi. Tamam olmadı maymun savaşı. Collector'ım bitti arkadaşlar. Şimdi oyun bitti gibi bir şey. Bende iki item var. Karşıda bir item var. Bir item farkı koymuşuz şu an karşıdaki kereye. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu üç ne alalım bu arada? üç için bir item şu an aklımda yok. Recommend'e bir bakalım. Mortal Reminder. Şunu alabiliriz gibi sanki. Şu da olur bu arada. Armorları falan var bunların. Tak. Ultisi gelmemiştir diye düşünüyorum bunun hala. Yok oldular. G G. Senin de kardeşim o kalecim.